Hiç. Hocam, çocuk muyuz biz? Nereden çıktı bu yılbaşı çekilişi? Oğlum bahaneyle arkadaşlarına hediye alacaksın işte, fena mı? Bak, Serkan'ın yüzü gülüyor. Şişt, sırıtıyor kim çıktı? <laughs> Eylül. İnşallah sen de bana çıkarsın. İnşallah sen de bana çıkarsın. Çekiyorum. Ne oluyor? Yavaş çekilişi. Hadi be. Hocam, e, ben tekrar çekebilir miyim? Hayır. Ama son gün çıkmadı ki bana. <laughs> Kim çıktı lan? Bir bakayım. <laughs> ben çıkmışım. Şişt. Pahalı bir hediye isterim tatlım, ona göre. Tamam. Hocam ben hediye olarak buna daya katsam olmaz mı? Çocuklar, pahalısı ucuzu yok. 25 TL'yi geçmeyecek hediyeler. Önemli olan manevi değeri. Bu ne ya? Ben bunu hediye falan almam hocam. Kim çıktı kanka? Defne. Ay senin hediyene kalmadım. Ay canım benim. Ben de sana hediye almaya meraklı değilim. Haspam ya. Şiş, tamam kızlar. Son gün otur. <laughs> Menel sen bana çıktın. ...Serkan çıktı. E, değiştirin o zaman. Ver sevgilisini onu Olur. Ya Eylül, ben de değişseydin. Meral'e ben hediye alsaydım. Kim çıktı? Kader. Ya başlayacağım kaderinize arkadaş. Songül kime çıktı Songül? Ne? Başka türlü sana hediye almama izin veriyor musun? Ne? Barış. Sana mı çıktı lan Songül? Doğru söyle.